Ulan bir daha osursa senin ağzını sıçacağım. Orospu çocuğu. Ananı s**. Allah belanı versin. Köpek. Osursa var ya 10 saat boyunca sıçar. Lan osurma osurma. Sıçma istemiyorum da. Ha git git. Bunu sikim seni sikim. Poponu sikeyim. Babasını sikti bir çocuğu.
No, no, no.
Amına koyayım kavuğum defalarca yine geliyor ya. Lan osurma git git. İstenmediği yerde ne durur? Devamlı osurmaya çalıştığın için istemiyorum işte seni. Lan osurma osurma. Lan vurup durma sen de. Vurup durma sen de. Mal mısın lan? Bak zaten bu göt osurmaya çalışıyor devamlı. Ben sen de. Onun tipini sikeyim senin. Bok. Osurunu siktiğim. Poponu sikeyim. Osuran götünü sikeyim. Bir osursa var ya 2 saat sıçar. Ama artık osurttururum onu. Gözetliyorum çünkü. Öf al işte yine osurdu ya. Tutamadım amına kodum çocuğunu. Öf leş gibi kokuyor ya. Çok iğrenç kokuyor. Kusacağım ya. Osurma lan. Az önce tutamadım zaten. Beni rahatsız etme lan sen de. Zaten bu göt osurmaya çalışıyor, osurdu ama. Lan osurma. Osurma osurma. Korkutma da bunu ki. Korkutma, havlıyor, havlıyor, havlaması osurmaya çalışıyor ya. Az kalsın osuruyor. Bir saniye daha olursa osuruyor. Lan git. Tipini tipini siktim köpeği. Pis köpek. Öl geber sıç.
Gel osur. Leş kokuyor ya. Tutamadım amına koydum çocuğun ya yine. Ben kovuyorum yine geliyor defalarca ya. Al işte öyle osurmaya korkutmaya çalışırsa vururum işte. Bak osurma. Ya git. Leş gibi kokuttu zaten amına koyayım ya. Amına koyayım bok kokuyor resmen ya. Leş leş osur. Leş osur kokuyor. Amına koyayım, bok kokuyor ya. Amına koyayım pis yüzünden. Amına koyayım osurmuyor sıçıyor resmen. Amına siktiğim. Tipi çok çirkin ya. Az kalsın yine osuruyordu. Amına koyayım ikinci kez vurdum yine geliyor ya. Oğlum git git sıçma. Bana. Sıçma amına koyayım ya. Osurursan seni sikerim burada. Böyle bir daha böyle bir daha var ya bir daha bir osur seni sikeceğim burada. Bir osurdun duyayım. Osurmasan çok iyi olacak. Yoksa senin için hiç işe yaramayacak. Amına koyayım poposu. Orospu çocuğu. Anasını Götlek. Kavat. İç. Götlek. Bir daha sıçar. Tipini siktimin maymunu. Göt seni. Lan oğlum tam telefon alacak osurmaya çalışıyorsun ya. Bir osurdun diye bir şey git dediğin gibi seni sikeceğim. Duymasam iyi olur yani. Hele bir osur. Döveceğim seni.
Ulan bunda vurdum. Yine geliyor. Cıvışık. Bir geldim yapıştım da bırakmıyor ya. Lan git. Siktir git amına koyayım ya. Amına koyayım siktir git lan. Amını sikeyim. Duysaydım ben seni öldürecektim. Tipini sikeyim. Maymundan bir farkın yok ya amına koyayım. Ya git. Hala geliyor ya. Ulan bu dördüncü vuruşum yine geldi amına koyayım çocuğu. Bıkmıyor osurmaya çalışmaktan, korkutmaya çalışmaktan. Dayak yemekten. Amına koyayım çocuğu en sonunda öldüreceğim. Ama ne zaman acaba? Amına koyayım çocuğu. Piç osuruk. Osuruk bu göt. Tipini sikeyim. Ben sana seni sikeceğim.